Şimdi benim güzel kardeşlerim, cevabı verenler var zaten içinizde. Bu ayetin bugünkü Gazze ile ne alakası var? Vallahi çok alakası var. Çok iyi bilmişsiniz zaten. Cevabı gönderenler çok isabetli. Meryem de yetim ve korunmaya muhtaç. Gazze'de yetim ve korunmaya muhtaç. O günkü o ahbar gibi, yani o din bilginleri gibi, yamyamlar gibi şu anda Gazze'yi yemek için birileri fırsat bekliyor. Oranın kefaletini, oranın hakimiyetini üzerlerine almak için. Ama Allah inşallah nasıl ki Meryem'e Zekeriya'yı nasip ettiyse Gazze'ye de bir Zekeriya nasip edecek. Edecek, bundan hiç şüphemiz olmasın. Allah'ın izniyle eninde sonunda bu olacak. O 11 tane sadece menfaatleri için Meryem'i alalım da Zekeriya'nın itibarı yükselmesin. Meryem'i alalım da eğer gerçekten Zekeriya'nın dedikleri doğruysa oradan şan şöhret alalım. Meryem'i alalım da şu olsun bu olsun diye bu manada bazı hesaplar yapanlar vardı. Allah bütün onların hesaplarını yerle bir etti, Zekeriya'yı yüceltti. Ve Zekeriya'ya verdi Meryem'in o kefaletini. Biz de dua ediyoruz, diyoruz ki Allah'ım Gazze'miz oldu Meryem, ne olur gönder bir Zekeriya. Ne olur bir Zekeriya'nın kefaletiyle Gazze'miz yeniden ayağa kalksın ve yeniden şahlansın. Bunun için gayret edelim, bunun için mücadele edelim. Netice sonuç ise Rabbimizin takdiridir. Allah o takdire de uygun bir biçimde hayatını mücadeleyle geçiren bahtiyar kullarından hepimizi eylesin inşallah.